Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk LOL bebeğim. Sizinle beraber açmak istedim. Ben bu LOL bebeği Amerika'dan aldım ve 10 dolar para ödedim. Türkiye'de ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bundan sonra her hafta birkaç tane LOL bebek alıp sizinle beraber açmak istiyorum. Türkiye'de olmayan seriler, başka oyuncaklar varsa eğer yorum kısmına yazabilirsiniz. Bulmaya çalışırım ve beraber kutularını açarız. Şimdi bu kutuyu açmaya başlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ilk LOL bebeğim olduğu için tam olarak nasıl açılacağını bilmiyorum. Beraber açalım. Böyle bir şey çıktı içinden. Bunu da açmam gerekiyor sanırım. Burada bir yeri var, evet. İçinden böyle bir şey çıktı. Böyle bir kağıt çıktı. Birazdan açacağım o kağıdı. Bu sanırım kapağıydı. Açarken çıktı. Ama sanırım içinde bir şey var. Bunu açabilir miyim? Bilmiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bunun içinden de bir sürü küçük parçalar çıktı. Ve böyle bir şey var. Bunlar sanırım şifreleri kapıların. Mesela bu kapıyı nasıl açmam gerektiğini. Wow. Bunu en son açmak istiyorum. Önce bütün parçaları çıkaralım. Ayrıca bunlar da içinden çıktı. Evet. Bu bebeğim. Çok heyecanlıyım. Bunlar kutularım. Parçaları böyle dizelim.
Evet. Şimdi başlayabiliriz. Bakalım bize hangisi çıkacak? Ben bu bebeğin çıkmasını istiyorum. Bakalım içinden o bebek çıkacak mı? Ama ipuçlarından anlayabilir miyiz hangisi çıkacağını? Henüz anlamadım. Wow, böyle bir küçük bir parçası çıktı. Bakalım ne işe yarıyormuş? Öncelikle bu paketi açıyorum. Evet, bebeğimin gözlüğü var arkadaşlar. Ama burada gözlüğü olan birini bulamadım ben. Bu gözlüğümüz. Böyle koyalım. Evet. Bence aksesuarları açmak, bebeği açmaktan daha heyecanlı. Wow. Bu çok güzel bir şey. Şöyle birbirine takılıyor sanırım. Bunu da şöyle koyayım. Şimdi de bunu açıyorum. Yay! Sanırım istediğim çıkacak. Elbisesinden tanıdım. Çıkmazsa da üzülmem. Evet. Hazır mısınız? Wow! Saçları olan bir lol bebek. Bakın. Saçlarını istediğim gibi şekillendirebilirim. Merhaba küçük bebek. Kıyafetini giydirmek istiyorum. Evet, şöyle takalım kollarını. Çok güzelmiş kıyafeti. Siyah ve beyaz. Çok güzel bir elbisesi var bebeğimin. Evet.
Şimdi bunların içini açalım. Ops. Bunlar oldukça zor açılıyorlar. Aa, bebeğimin içeceği. Burada. Acaba bunun içinden ne çıkacak? Bu da tarağı. Bakalım şöyle neleri değişiyor. Evet. Sütünü veya meyve suyunu verebilirim. Evet arkadaşlar. Aksesuarlarımız da bunlar. Videonun başında söylediğim gibi Türkiye'de olmayan seriler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda o serileri bulmaya çalışır, beraber paketlerini açarız. Hoşça kalın.